Sevgili boğa burçları, yükseleni boğa olan arkadaşlar, sizin niyetinize içtim, falımı kapattım. E, ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Falımı açıyorum arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim. Oh, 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 oh diyorum. E, ve falıma başlıyorum. Arkadaşlar e, böyle karmaşık bir döneme giriyorsunuz. E, çelişkili ve çatışmalı olan bir dönemden geçeceksiniz. Eşinizle anlaşmazlıklar yaşayacağınız, e, hatta bazılarının ayrılma noktasına geleceği bir dönem olacak arkadaşlar. Yani piri için yorgan yakacağınız bir dönemde olabilir maalesef. E, çünkü ani sinirli patlamalardan dolayı geri alınmayacak sözler söyleyebilirsiniz. Eşinize, sevdiğinize ya da e, sevgilinize arkadaşlar bir ayrılık gözüküyor. E, ikili konuşmalar e, olacak. E, biriyle hasret giderme de söz konusu arkadaşlar. Bir şeyi böyle tasarlıyorsunuz, planlıyorsunuz. Hatta faaliyete geçirmek istiyorsunuz ama dışarıdan iki kişinin müdahalesinden kaynaklı bu işiniz gerçekleşmeyeceğini söylüyor kahve telvelerimiz arkadaşlar. Sözünden dönen insanların olduğunu fark ediyorsunuz. Bu canınızı sıkıyor. Moralinizin bozulduğunu diyor, düşünüyorsunuz ama her şeyin hayırlısı diyorum. Çünkü iyi ki de dönmüş sözünden, bu sözünden dönmeseydi sizin zararınız büyük olacakmış diyor kahve telvelerimiz. Her şerde bir hayır vardır cümlesi herhalde buna olsa gerek diye düşünüyorum. E, bebek haberi alacak arkadaşlar e, diyor kahve telvelerimiz. Uzun zamandır beklenen bir bebekmiş. E, uzaklardan e, iki kişinin geleceğini, üstlerinde böyle bir yükle geleceklerini söylüyor telveler. E, bu yükün bir e, dert, sorun olduğunu ama sizin e, bunlardan bunlardan kolayca sıyrılacağınızı, başa çıkacağınızı söylüyor telveler. E, kulak ağrısı çekebilirsiniz arkadaşlar bu aralar. Kulak çınlaması, kulak ağrısı diyor telveler sevgili dostlar. E, küçük küçük paralar gelecek, yatırım yapacağınız işler söylüyor. Sanki bir de böyle e, sihirli bir, hani Alaaddin'in sihirli lambası var ya, öyle bir şey dilemişsiniz arkadaşlar. Böyle elinizi sürtmüşsünüz, sürtmüşsünüz, demişsiniz ki benim bu olsun demişsiniz. Yakın zamanda bu da gerçekleşecek sevgili dostlar. Ee, inşallah diyoruz. Ee, inşallah dilekleriniz de gerçekleşir. Ee, evlilik haberi alacaklar e, ya da evlenecek olan arkadaşlarımız mevcut. Uzun süredir beraber olduğunuz kişiyle evlilik için adım atabilirsiniz diyor telvelerimiz. E, yollarımız var arkadaşlar. İki tane yolunuz kesinleşmiş. Bir tane yolda hala kararsızsınız. Ama hepsinin de önü açık ve gideceksiniz sevgili dostlar.
E, aile içi e, akrabalarla tartışma yaşayacağınızı söylüyor telveler. E, çünkü uzun zamandır bir konu üzerinde anlaşamadığınızı, e, bu konunun sizi de sıktığını, bütün aileyi ilgilendiren bir konu olduğunu söylüyor. Hatta bu konu mahkemeye kadar taşınacağını söylüyor telvelerimiz arkadaşlar. E, siz sanki elinizde böyle bir e, pala almışsınız, bıçak almışsınız. Ya Allah diye üstlerine doğru gidiyorsunuz. Tabii ki de ke-, e, mecazi anlamda söylüyorum. Siz savaşa öyle bir hazırlanmışsınız ki, o kadar içiniz dolmuş ki mahkemede bunları tek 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 böyle söyleyeceğim diye kendinizi içinde böyle serzenişte bulunuyorsunuz arkadaşlar. Hayır olsun inşallah. İnşallah kazanırsınız mahkemenizi diyorum. Sevinç gözyaşlarınız var arkadaşlar. Yine bir yollarınız mevcut. Yolun sonunda yine, e, elde edebileceğiniz küçük küçük paralar da e, geliyor arkadaşlar sevgili dostlar. İsminde A harfinde olan bir beyefendiden bir haber geliyor, e, yakın zamanda. E, isminin içinde olabilir, baş harfi olabilir, içinde olan bir e, harf olabilir sevgili dostlar. E, en belirgin özelliği de çenesinin sivri olması. Çene e, aşırı derecede böyle öne çıkmış vaziyette olduğunu söylüyor telvelerimiz. Ee, şöyle içsel olarak hala böyle sıkıntı ettiğiniz bazı konular var. Ee, ben her falımda söylüyorum arkadaşlar, sıkıntılar hep gelir ve gider. Lütfen kendinizi e, sıkıntılar derdine hasta etmeyelim. Şöyle tabağımıza da baktığımızda bakalım. Şu sıralar çevrenizde çok düşmanınızın olduğunu, hane içinize girebilecek kadar e, yakınlığınız olduğunu söylüyor telveler. E, dikkatli olalım sevgili dostlar. Sıkıntılarınız da yavaş yavaş e, gideceğini de söylüyor e, kahve telvelerimiz. Bu size sıkıntı yaratan kişinin isminin içinde H harfi mevcut e, sevgili dostlar. Ve e, bir kişiyi karşısına almışsınız. Böyle bu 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 böyle olursa, bu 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 böyle olursa böyle olur diye anlatıyorsunuz. Karşınızdaki artık sizi anlamaya başlamış. Ben bunu eşiniz diye yorumluyorum sevgili dostlar. E, eşiniz artık her şeyin farkında, kimin ne olduğunun farkında. O yüzden de sizin yolunuzda ilerlemeye başlayacak. Normalde sizi dinlemeyen bir beyefendiymiş, bir hanımefendiymiş diyeyim. Ee, dediğim gibi telvelerinizde e, bir düşmanınız gözüküyor. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Her şeyi birbirinize birine anlatmayın. Çünkü kimden dost kimden düşman olacağı da belli olmaz diyor telveler. E, bu kadar sevgili dostlar. E, sürçülisan ettiysem affola. Başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.